Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi laboratuvarda değilim. Niye değilim? Çünkü laboratuvarda hata çıktı ve modu tanıtamıyorum. Bugünkü modumuz ne derseniz alta bakarak öğrenebilirsiniz ya da ben söyleyeyim şimdiden. Dragon Mounts modu, yani ejderhaya binme modu. Hemen şöyle bir gördüğünüz gibi kaça kaçtık? dokuza dokuzluk bir yer kazıyoruz. Ve içine ne koyalım? İlk başta ilk başta orman dinozorunu tanıtalım. Sonra bunu, sonra da en sonda gördüğünüz gibi bunu. Shit modunu tanıtacaktım ama onu sonra tanıtacağım. Sonraki modlarda. Bu mod pek öyle güzel olacak ki arkadaşlar. Çok hoş olacak. Benim de çok hoşuma gidiyor şahsen. Hemen şöyle. Hemen dragon alma kodunu da göstereyim size. Yumurtası. Direkt end'e gidip şeyi öldürebilirsiniz, dragonu. Ama bunun yerine şöyle ne yazalım bir dakika. Bunlar şey, pardon, bunlar ayrı modlar. Şöyle Minecraft Dragon Egg derseniz size gelir. Hemen böyle koyuyorsunuz ve sağ tıkladığınızda gördüğünüz gibi üstün yeşil bir ejderha yumurtası oldu. İtilebiliyor. Çok da hoş. Hemen şu komut yazıyoruz. Dragon. Niye olmuyor? Niye olmuyor ya kardeşim? Niye olmuyorsun? Eğer bunları bırakırsanız bir süre sonra bunlar da çıkacaktır, söyleyeyim. Eğer komut benimki gibi böyle komut çalışmıyorsa bu yumurtalardan çıkacaktır ejderhalar. Ve çık çıkmalarını beklemeden önce size diğer yumurtaları da göstereyim ve nasıl yapıldıklarını da göstereyim. Söyleyeyim. Evet, size de değil, benden geldi o mesaj. Hemen şöyle diğerine bakalım. Şöyle biraz daha ilerleyelim ve gidelim şuralarda yapalım. Bu da böyle nether taşlarını böyle dizelim. Eğer bendeki gibi bir hata çıktıysa arkadaşlar bir moddan kaynaklanıyordur ama kendileri de çıkacaktır. Kesinlikle kendisi de çıkacaktır. Şöyle hemen bunu koyup şöyle sağ tıkladığımızda gördüğünüz gibi Nether Dragon'u çıktı. Bu Nether Dragon'u da bir süre sonra kendi çıkacaktır. Bir daha komutu deneyelim. Ben yazdı, yanlış da yazıyor olabilirim. Bakın command bir zırvıntı diyor. Eski, dün oluyordu yani. Bugün neden olmuyor bilmiyorum. Bilmiyorum. Hemen buraya da şu yumurtayı deneyelim. Bütün yumurtaların, yumurtaların yapılışını göstereyim. Şöyle. Acaba e, Ender Dragon şey yapılabiliyor mu? Evcilleştirilebiliyor mu? Onu da deneriz. Şöyle gördüğünüz gibi normal bir Dragon, Baby Ender Dragon diyor. Her şekilde her taşın üstünde tıklarsanız Ender Dragon olur. Şöyle hemen bize daha, aa gitti. Ama şundan alırız. Ana.
Şöyle tıklayalım bir. Gördüğünüz gibi normal bir Ender Dragon. Vurup öldürebilirsiniz. Normal bir Ender Dragon. Şöyle shit kılıncımızı da alalım. Bok kılıncını da alalım. Ve altmış canlı güzel bir binek. Hemen şöyle bir şey deneyelim. Şunun üstünde canlandırırsak gene aynı, gene aynı, bir farkı yok. Şöyle bunu da öldürelim. Sonra size nasıl evcilleştirildiğini göstereyim. Şöyle hemen diğer dragonumuza geçelim. Şöyle hemen diğer komutu da yazalım. Bunu alalım. Hı. Sonra bize lav ve bir tane de su lazım. Ve herhangi bir blok. Herhangi bir blok. Şimdi söyleyeyim. Neden herhangi bir blok? Böyle dokuza dokuzluk olması gerek yok. Bir denizin ortasına geçin ve bu yumurtayı koyun. Sağ tıkladığınızda bu yumurta gördüğünüz gibi su dragonu oldu. Su ejderhası. Water dragon ya da ne derseniz artık. Ya da bir lav çukuru bunu şunun gibi. Güzel de dünyaya denk gelmişiz yalnız. Her şeyden var. Şöyle. Böyle ortasına şeyi koyun. Ve şuraya da şeyi koyun. Ve gördüğünüz gibi olmuştur. Tabi bunu buradan çıkartmanız lazım. Yoksa dinozor doğar doğmaz lavın içinde ölür gibi geliyor bana. Bunlar ölmüyor da olabilir, bilmem. Şöyle şuraya böyle ittireceksiniz. Şöyle yumurtamızı ejder. Benim en sevdiğim dragona geleceğiz birazdan. En sevdiğim ama en sevdiğim dragon. Neden bilmiyorum. Ama çok ilgi duyuyorum. E bu bunların üstünde yüzebiliyor musun lan sen? Deneyelim. Şöyle hemen şöyle. Ateş dragonu oldu. Bunun üstünde yüze yüzemiyor. Can da gitmiyor ama sıcak tutuyordur bence. Hemen geçelim diğer dragona. Böyle gördüğünüz gibi şeyler vardı. Dö kaç tane dragon tanıtımı bilmiyorum. Şöyle kar alalım. Bir de buz alalım. İkisi de aynı şeyi yapıyor bildiğim üzere. Çünkü başka bir videoda izlediğimde yapıyordu. Bir de şöyle bakalım. Şimdi bu Water Chicken modla ekleniyor söyleyeyim. Normal bir Minecraft'ta yok. Sadece biliyorsunuzdur takip ediyorsanız oyunu. Evet, buz dragonu gördüğünüz gibi. Şunun yanına bir de şunu yapalım. Tabi buzda da aynı şey oluyordur tahmin ettiğiniz gibi. Git lan buradan. Buzda da yani tahmin ediyorsanız aynı şey yapılıyor. Şöyle hemen. Buz dragonu. Hatta çok e, kar da bulamadınız, buz da bulamadınız. Karlı biyomdasınız ama hiçbir şey bulamadınız. Şöyle bir şey yapalım. En kullanışlısı bu bence. Ama en sevdiklerimden biri olan şeye gelmedik daha. Şöyle buraya dragonu koyalım. Gördüğünüz gibi buz dragonu. Her şekilde oluyor. Şimdi geçelim. Böyle en kullanışlı olan dragonlardan biri olan, en güzelleri de olan bana göre şahsen. Şuraya aşağı doğru kazalım. Böyle. Ve bir tane Gece görüş iksirimizi de alalım. Çünkü oralar çok karanlık olacaktır. Katman kayasına kadar kazın arkadaşlar. Zaten yaptığınız bir şey. Her Minecraft oynayan bilir. Oyunda katman kayasına bir kez rastlarsın. Bunu aşağısını da kazacağım ama. Niye lav çıktı ya? Tamam hadi sen git bir. Gördüğünüz gibi katman kayasına vardık. Çok karanlık bir yere doğru gidelim. Gördüğünüz gibi çok o kadar karanlık ki artık oyunun en karanlık yerleri. Şöyle biraz daha şuralara doğru böyle gidelim. Şuraları da biraz büyütelim. Tabi Dragon'u nasıl çıkartacaksın işte o sorun. Buraya kadar gelirsiniz ama Dragon'u çıkartamazsınız büyük ihtimal. Bu ne lan? Bu da başka bir mod ekliyor galiba büyük ihtimal. Şöyle hemen böyle koyarsınız. Bunu da sağ tıklarsınız. Gördüğünüz gibi Baby Hayalet Dragon'u yazıyor. Neden hayalet Türkçe yazılmış onu şu an çözemedim. Diğerleri de öyleydi galiba, değil mi? Evet. Hemen Night Vision'da çakalım. Gördüğünüz gibi böyle güzel diamond görüntüsü. Niye ateş oldun lan? Ateş oldu bir an. Ama bunu lavdan uzak tutun, yoksa gördüğünüz gibi bunun gibi bir şey olur. Pis olur. Şöyle vuralım buna da. Bok kılıncımız da, yani cidden bok kılıncı. Ve de çok güzel bir dragon. Bu da büyüsün, bekleyin. Ve en güzel olanlar, bunun tam tersi olanlar, bu da yukarı çıkan, çıkacak olacak. Aha, Allah belasını versin. Büyük ihtimal oradaki de şey olur galiba. Şöyle hemen şöyle yukarı doğru çıkalım. Böyle. Hiçbiriniz mi çıkmadınız? Biriniz çıksa da göstersem. Şöyle hemen yukarı doğru. Yukarı doğru böyle dünyanın en yukarısına, böyle bulutların da biraz üstüne çıkın. Aşağıdaki dünya gözükmeyecek olsun. Oraya kadar çıkın. Zaten çıkması kolay. Bir toprak alacaksınız. Böyle game, game mode sıfırda şöyle. Niye inmiyorsun ha? Böyle böyle çıkacaksınız. Bu kadar kolay bir şey. Zaten buradan su da güzel gözüküyormuş. Ben düşerim galiba büyük ihtimal. Şöyle biraz zaman harcarsınız ama çıkarsınız elbet. Ve çıkacağına da değecektir. Çünkü iki tane var. İkisi de birbirinden güzel dragonlar ama nedense biri yukarıda, biri de yerin dibinde yapılıyor. Çok saçma olmasına rağmen iyi. Bakalım kaçıncı kattayız.
dokuz F P on. Gördüğünüz gibi kaçıncı kat bura? iki yüz elli beşinci kattayız. Şöyle bir blok kazıp iki yüz elli dörde gelin ve bunu koyun. Ve çaktığınız zaman aşağı düşerken tabi biraz değişiklik yaşayabilir o. Biz de onunla aynı anda düşmeye çalışalım şöyle kırarak. Evet. Şu anda toprakla cebelleştiğimi görebilirsiniz. Böyle basılı tutunca daha yavaş kırıyor. Böyle tek tek tıklayınca daha hızlı kırıyor. Onu da daha yeni fark ettim şu an. Game moddaysanız bu taktiği öneririm. Hızlı kırma taktiği. Gördüğünüz gibi yere düşüp paramparça olan yumurtanın dramı, dragon yumurtamız gitti. Şimdi size hemen bunların nasıl evcilleştiğini de göstereyim. Herhangi bir gördüğünüz gibi şöyle dragonumuzu alalım. Hatta üstüne Night Vision'da atalım şöyle. O da etrafı iyi görsün. Hemen şöyle balığımızı alalım. Balığımız nerede? Somon mu? Bakalım diğer modla, yani bir yedi onda gelen şeyler etkiliyor mu? Şöyle somon balığımızı verelim. Bu balığı verelim. O bakın gördüğünüz gibi her türlü balık etki ediyor. Tamam. Onu öğrenmiş olduğumuz iyi oldu. Bakalım dragon bize ne yapacak? Bastığımız gibi gördüğünüz gibi artık bizi seven bir dragonumuz var. Ve böyle uçabiliyorsunuz. R ile yükseliyorsunuz. Söyleyeyim. Spy, Space ile değil R ile, o da güzel olmuş. R ile yükselin. F ile alçalın. Gördüğünüz gibi F ile böyle alçaya doğru düşün. R ile bir anda yükselin böyle. Tabi bazı özellikleri var mı bilmem. Ateş edebiliyor muyum bakayım. Öyle bir de bakma kontrollere gireyim. Şöyle dragon kontrolleri aşağı uç falan. Yok, ateş etmesi yok. Allah. Normalde oyunu İngilizce oynuyorum çünkü World Edit komutlarını kullandığım için İngilizce lazım oluyor. İngilizce. Şöyle buralarda gezerek. Evet, bu videonun da bu kadardı. Çok sessizim çünkü gene akşam çekiyorum. Bildiğiniz üzere başka vakitlerde bulamıyorum. Saçma Oyunlar serisi gelecek ve Berken'le yeni bir seriye başlayacağız. Bu seri çok değişik olacak. Serinin sürpriz olmasını istiyorum ama size şöyle bir şey yapacağım. Orta çağ ile ilgili Minecraft olacak tabii içinde. Olmayacak değil. Minecraft önemli bir oyunumuz bizim için. Başka oyunlarda çekecek miyim? Evet, çekeceğim. Çok fazla oyun çekeceğim. Yani nasıl G T A beşten tutun.
G T A beşten tutun Minecraft'a kadar bütün oyunları çekerim galiba. Şu, ama şu an G T A beş çekemem çünkü bilgisayarım G T A beşi hasar veriyor. Yoksa G T A beş bilgisayarımda var ama hasar, yani nasıl desem, hata veriyor. O yüzden bilgisayarımı tamire yollayıp getirdikten sonra G T A beşi çekmeyi düşünüyorum. Şöyle hemen bunlar hızlı büyütmenin taktiği varsa siz söylersiniz. Gördüğünüz gibi şu komut işe yarıyor normalde. Siz yaparsanız işe yarar ama ben yaparsam yaramaz bir komut. D'yi büyük yazalım hatta şöyle. D'yi büyük yazalım. S'yi de büyük yazalım. A'yı büyük yazmayalım. Gördüğünüz gibi bilinmeyen bir komut dedi. Şu D'yi küçük yazıp D'yi küçük yazıp dedim. D'yi büyük yazdım. Deneyelim. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi Allah belasını versin. Saldır oğlum. Saldır. Ve gördüğünüz gibi siz neye saldırırsanız o da ona saldırır. Şimdi buraya bir tane herhangi bir canlı çıkartayım. Mesela akrep çıkartayım. Buralarda akrep güzel gözükür. Çıkarttım gö- ama şöyle çıkarttım gördüğünüz gibi. Türkçe'de oynuyorum çünkü biliyorsunuz şey nedenlerim var. Doğal nedenlerim var. Gördüğünüz gibi sıçtı. Hemen ağzına etti. Şuradaki akrepleri de öldürsün ya. Şunları da öldür. Aferin. Aferin. Evet arkadaşlar, bugünlük bölümümüzde bu kadardı. Bunlar da niye bu kadar uzamış? Yosunlara bak ama kanka. Ama küfür ettim lan. A M Yanlış anlamayın, A M K dedim ama yani Allah Müslümanları korusun demek. <laughs> Hemen şöyle de bir saptırayım. Nasıl kullandığınıza bağlı o kelimeyi. Hadi. Evet arkadaşlar, bugünlük modumuz da bu kadardı. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Like atarsanız da sevinirim. Bye bye.